Bizim işimizin özü şu: insanı anlamak, doğru yerde doğru insanı kullanmak, doğru maliyette kullanmak.
Ne kadar matematiksel baktın ki hiç böyle bakmazsın normalde.
Bir insan, ama matematiği bu ve bu insanın orada mutlu bir şekilde çalışmasını sağlamak ve ki daha fazla verimlilik elde etsin. Patron talebi bu. Adam şunu söylüyor.
Ya Zeynep çok patron kılıklı bir insan, böyle bakıyor olabilir ve bunu şu an açıklamış olabilir yani.
Falan. Tecrüben üstadım benden daha fazla olduğu için. Sence dışarıdan görülen bizle, yani insan kaynaklarıyla aslında bizim yaşadığımız şeyler match oluyor mu? Yani biz gerçekten dışarıdan anlaşılıyor muyuz? Anlaşılmayı istiyor muyuz ya da?
Şöyle, Uluslararası H R günüydü. Biz gerçekten anlaşılıyor olsaydık çalışma arkadaşlarımız günümüzü kutlardı. Şimdi LinkedIn'da böyle aşağı doğru iniyorsun. Bütün H R'lar birbirinin, e, H R gününü <laughs> kutlamış.
<laughs> Körler sağırlar birbirlerine dahil.
Yani böyle bakıyorum, acaba diyorum hani böyle dışarıdan konuşma gerçekleşmiş mi? Yok. Demek ki biz kendimize, kendi kendimize kutluyorsak günümüzü doğru ifade edememişiz. Şimdi insanlar H R'a ne zaman geliyorlar? İşte ilk başta mülakatta geliyorlar.
Evet. Ya mutlu olduklarında ya mutsuz olduklarında geliyorlar.
Sonra Evet. Sonra ne zaman geliyorlar? Bir problem varsa onu çözmek için geliyorlar. Sonra ne zaman geliyorlar? Bir de işten ayrılırken geliyorlar. Geleneksel yapı içerisinde üç adım var gibi düşünelim.
Evet.
Bunun ötesine geçmeye çalışan çok fazla şirket var ve çok da doğru uygulamalarla geçiyorlar.
Var. Evet, doğru.
Şirket sahipleri genellikle az maliyette çok, ııı, verimlilik elde etmek ister.
Evet, evet.
Okey, bu tamam ama daha demin bahsettiğin o mutluluk başlığı, ya altına günlerce, aylarca, yıllarca çalışsan hiç kimseyi mutlu edemezsin. Şimdi şö-, şöyle bir durum var.
Aynı anda hiç kimseyi mutlu edemezsin zaten.
Pizza.
Biz pizza değiliz, evet, herkesi mutlu edemeyiz. Bunu kabul ediyorum. Türkiye'de bunun işe yaramayacağını, ya tam anlamıyla aslında hepimizin kafasında böyle harika bir pembe köşk var H R'a dair ve yapmaya karşı da hevesimiz var. İnsanlar mutlu olsun, güzel yan haklarla çalışsın, işte Google'daki gibi çalışma ortamlarımız olsun vesaire gibi gibi bir sürü hayalimiz var. Ama bunu ne kadar da profesyonel olsan, yaşadığın ülkenin kültürü ya da içinde yetiştiğin coğrafyanın kültürü seni belli bir yerde, e, belli bir düşünce tarzında aslında sınırlandırmaya başlıyor ya da, e, oradaki düşünceni değiştirebiliyor. Yani günün sonunda, e, bir Amerikalının ya da Amerika'da doğmuş biriyle Papua Yeni Gine'de doğmuş birinin iş, iş hayatına bakış açısıyla Türkiye'de doğmuş birinin iş hayatına bakış açısı aynı değil ki.
Sen o konuda haklısın. Yani şöyle kodlarımız farklı ilerliyor.
Bunu söylüyorum. Evet ve biz acayip geleneksel bir toplumuz.
Ama biz H R konusunda bence Avrupa, Amerika onlardan aşağı kalır ya-, yanımız yok.
Yani
Çünkü şöyle,
kötüyüz demiyorum. Bak kötüyüz demiyorum. Bu kötü bir şey de değil. Ki ben bunun çok çalıştığı yerde gördüm. Geleneksel yönetim tarzı mı diyeyim artık, hani nasıl adlandırırız bilmiyorum ama bunu çalışanı tutundurma anlamında Gerçekten çok fazla işe yarıyor. Son dönemde gerçi hani böyle Z kuşağıyla beraber çalışma yılları azalmaya başladı ama bundan işte on sene önce, yani benim iş hayatına yeni girdiğim dönemlerde şirketlerde insanlar yirmi yirmi beş sene çalışıp emekli oluyorlardı. Ve adam müdürüne ya da yöneticisine ya da şirkete o kadar bağlı ki harcadığı kağıda bile dikkat ediyor. Bak bu işe yarayan bir şey ama bağlılığı ya da kendini geliştirme noktasında da kısıtlayan bazı durumlar olabiliyor bu durumda.
Doğru.
Bunu söylemeye çalışıyorum aslında. Yani tam anlamıyla yapamıyoruz dediğim buydu. Çok güzel uygulamalar yapıyor. Bazen benim ağzımı açık bırakacak uygulamalar da görüyorum ve çok takdir ediyorum. Bunların olması lazım.
Bence H R o noktada biraz şey davranıyor olması lazım. İçinde bulunduğu şirketin, örgütün kültürünü, kendi yöneticilerini iyi tanıyıp ona göre aksiyon alıyor olması lazım. Çünkü, e, böyle H R aslında, e, evet altında çok büyük bir matematik var ve bu matematiği doğru kurgulamazsan, bu matematik kültürle örtüşmezse daha doğrusu asla çalışmıyor.
Evet.
Bunun dışında çok böyle şey flu bir alanı var, böyle soft skill bir alanı var. O konuda eğer geliştirmek istiyorsan biraz çalıştığın yöneticileri tanıyıp bir planlamayla dünyada H R nereye gidiyor ya da işte Türkiye'de, e, örnek aldığın şirketler nereye gidiyor? Bu uygulamaları da adım adım gerçekleştirebilirsin. Biz, ben böyle, e, işte dünyayla karşılaştırdığım zaman işte takip ettiğim şirketler, işte Avrupa çok geride değiliz.
Çok geride değiliz.
Hatta hani bizim yapmadığımız, evet evet aynen, yani bizim yaptığımız karşı tarafın, yani Avrupa ülkelerinde yapılmayan uygulamalar var ve biz biraz daha, yani ülke olarak duygusal olduğumuz için sanırım artık öyle nitelendireyim, biraz daha duygusal bakabiliyoruz olaylara.
Bazı şeylerde ilerideyiz bile. Evet, evet.
O bizim çok büyük bir artı, yani çok kuvvetli bir kasımız. Ee, ama onun dışında H R'lerin biraz daha böyle farkındalıkla, sıralamayla, önceliklendirmeyle gitmek istedikleri yönde, e, devam edebileceklerini düşünüyorum.